İki usta isim yıllar sonra yeniden gündem oldu. Yıllar önce gündemi sarsan magazin haberlerini yeniden gündeme getiren Şok Opop isimli magazin sayfasında yer aldı Diva ve Sanat Güneşi. bin dokuz yüz seksen yılında dudak dudağa çekilen pozları yayınlandı ikilinin. Biz de kaçıranlar için hatırlatalım. kırk yıl sonra yeniden gündem olan Zeki Müren ve Bülent Ersoy verdikleri pozla aslında barış ilan etmişti. Türk müziğinin iki usta ismi yıllar önce bilinmeyen bir sebepten dolayı küsmüş ve uzun zaman konuşmamışlardı. Ancak bin dokuz yüz seksen yılında bir gazinoda karşılaşan usta isimler yaşadıklarını unutup barışmıştı. Gülizar Gazinosu'ndaki gala gecesinde barış ilan eden ikiliden Ersoy önce Müren'in elinden öpmüş, sonra da dudağına bir öpücük kondurmuştu.